Merhaba arkadaşlar, asitler, bazlar ve tuzlarımızın oksitler kısmıyla devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, her zaman içerisinde H bulunursa veya OH bulunursa asittir veya bazdır diyemeyeceğim. Bazen içinde H olmadığı zaman asittir veya içinde OH olmadığı zaman da bazdır diye bileceğimiz bileşiklerimiz var bizim. Bu durumda biz bu bileşiklere ne adı veriyoruz yani? Oksitler diyoruz. Şimdi oksit çeşitlerimizi de o yüzden bilmemiz gerekiyor. Burada da asitlik ve bazlık soruları karşımıza gelebilir. Şimdi oksit demek ne demek? İçinde oksijen elementi bulunduran bileşiklere denir. Yani oksijenle yapılan bileşiklerimizi biz oksit bileşiği diyeceğiz. Ve bu oksit bileşiklerini gördüğünüz gibi 6 tane çeşidi var. Başlayalım. Asidik oksit. Bunu periyodik cetvelde söylemiştik aslında. Periyodik cetvelde şöyle bir ifade vardı. Sulu çözeltilerinde oksijenli bileşikleri asittir veya bazdır ifadeleri kullandık. Peki nereden aklıma gelecekti? Baş harfinde A, A'dan. Ametallerin oksijenle birleşikleri asittir. Bu ametal ise baza da ne kalıyordu? Metal. Metalin oksijenle birleşiğine ne diyecektik? Bazdır diyecektik. Hatta orada bunu söylerken de her zaman ametalle oksijen asit olur diye bir şartımız olmayacak. Araya kim giriyor? Nötr de giriyor. Şimdi hem nötrünüz hem asidik oksitiniz ikisi de ametal ve oksijenden yapılıyor. Peki nereden ayırt edeceğim? Büyüklük, küçüklük işaretiyle. Eğer bir bileşik oksijence zenginse, ametalle yaptığı bir bileşik oksijence zenginse, yani oksijen daha büyükse adı asidik oluyor. Ama ametalin sayısı daha büyük oluyorsa adı nötr oksit olmuş oluyor. Ne demek istedik arkadaşlar? Mesela CO2. CO2'de C ametal. Oksijenin sayısı ametalin sayısından nedir? Fazladır. Bu nedenle bu ne özellik gösterir diyebileceğiz? Asit özellik. Peki ametal büyük olmuş olsaydı veya eşit olmuş olsaydı, mesela CO deseydik, burada sayılar birbirine eşit mi? O zaman biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Nötr oksittir diyeceğiz. Peki SO3 demiş olalım şimdi de. SO3'te oksijen daha mı büyük kükürtten? O zaman bu asittir. Peki biz N2O deseydik, ametal mi daha büyük oksijenden veya NO deseydik sayıları birbirine eşit mi? Bu şekilde ametal büyük veya sayılar eşitse nötr oksit, oksijen daha fazlaysa asit oksittir deriz. Geldik bazik oksite. Bazikte metal olması, oksijen olması yeterlidir arkadaşlar. Başka da bir şartımız yoktur. Peki magnezyum bir metal mi? Yanına oksijen koydum, bazik oldu. Veya kalsiyum bir metal mi? Yanına oksijen koydum, bazik oldu. Veya lityum veya potasyum arkadaşlar. Bunlar baz özellik gösterecek bazik oksitlerimiz. Geldik peroksitimize. Peroksiti yükseltgenme basamağında da söylemiştik. Oksijen -1 değerlik alırsa arkadaşlar adı ne oluyor? Peroksit olmuş oluyor. Mesela H2O ile H2O2.
Şimdi hidrojen hangi değerliği alıyor? Artı 1. Çarptım artı 2. Nötr yapmak için eksi 2. Bu oksittir arkadaşlar. Peki geldim hidrojen yine artı 1. Çarptım şurayı artı 2 mi? Peki nötr yapmak için ne lazım bize? Eksi 2 mi lazım arkadaşlar? O zaman 2 tane ise şuraya ne koyacağım? Eksi 1 koyacağım. Eksi 1 oluyorsa bunun adı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Peroksit olmuş oluyor. Peroksit demek oksijenin değerliğine bakacaksınız demek anlamında. Peki geldik amfoter oksite. Amfoter oksit mantıken ne kullanmam lazım? Amfoter metal. Bir de oksit olabilmesi için ne kullanacağım arkadaşlar? Oksijen kullanacağım. Peki amfoter oksitlerim kimlerdi? Al sana papuç, zannetme carık. Bunları verdik. Bir de berilyum vardı hatta. Bunlar varsa ve oksijen varsa nedir? Amfoterdir. Mesela Al2O3 amfoter olur mu? Veya PbO4 O2 veya SNO gibi. Bunlar nedir? Amfoter oksittir. Peki bileşik oksit demek ne demek? Değişken değerlik alan metal kullanacağım. Hop, aklıma hemen kim geliyor o zaman? B grupları. Şimdi biz demiri oksijenle iki tane birleşiği var diye biliyoruz arkadaşlar. Bir tanesi FO, bir diğeri F2O3. Şimdi bu toplamı bileşik aklımızda oradan gelsin. Birleştirelim, topladık F3. Oksijenleri de topladık O4. Bu bileşik oksittir arkadaşlar. Ayrı ayrı bileşik oksittir diyemem. Toplamı bileşik oksit olacaktır. Geldim. Mesela kurşunda bir değişken değerlik alan metali PbO ile PbO2. Şimdi ikisini toplayalım arkadaşlar. Pb'den 2 tane, O'dan 3 tane. Buna biz bileşik oksittir diyoruz. Çok fazla karşınıza gelmez. Sadece bilgi olarak bilin yeterlidir. Geldik şimdi bileşik oksit çeşitlerimizin suda çözmeye arkadaşlar. Şimdi CO2'ye biz ne demiştik yukarıda arkadaşlar? Asidik oksit gördünüz mü? Asit kısmında örneklendirdik. O zaman CO2'yi biz suda çözdüğümüz zaman ne oluyor kendisi? H2CO3. Peki bunu iyonlarına ayrıştırırsak ortama ne veriyor? H. O yüzden CO2 neymiş arkadaşlar? Asit özellik gösteriyormuş. Aynı şekilde CaO. CaO'yu ben şurada bazik oksite yazdım. Yani bazdır. Niye? Metal ve oksijen var dedim. Peki baz mıymış? Bakalım şimdi. Kalsiyum oksiti aldık. Suyla tepkimeye soktuk. CaOH2 mi oluştu? Ve CaOH2'yi de ayırırsak arkadaşlar kalsiyum artı 2 tane OH diye ne olmuş oldu? Baz olmuş oldu.
Örneklerimize bakalım şimdi de. Demişiz ki sulu çözeltisi asittir diye sormuşuz arkadaşlar. Bakalım hangisi asit özellik gösterecek şimdi de. Evet. Na2O. Na kim arkadaşlar? Metal. O kim arkadaşlar? Ametal. Oksijen, oksit bileşiği yapıyor. Şimdi oksijenin yanında arkadaşlar metal varsa bu ne özellik gösterecekti? Baz. O zaman 1 gitti. 2. Peki şu kim? Ametal. Azotum. Yine oksijen varsa, peki ametal ve oksijen varsa arkadaşlar ne oluyordu? Ya asit oluyordu ya nötr oluyordu. Peki şartım neydi? Oksijen büyükse asit. Ametal büyük veya eşitse nötr. O zaman oksijen büyük olduğuna göre bu ne özellik gösterecek arkadaşlar? Asit özellik gösterecek. Yani 2 oldu. Peki geldim NH3'e. NH3 zaten istisnaydı. Neydi arkadaşlar? Zayıf bazdı. Peki CaO. Ca kim? Metal. Yanında oksijen varsa bu da ne oluyordu? Bazik oksit oluyordu. Burada hepsi gitti. Sadece ikincisi asit özellik gösterir diyebileceğiz arkadaşlar. Geldik bir diğerine. Bir bakalım. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirebilmesi için benim ne arama yapmam lazım arkadaşlar? Baz arayacağım. O zaman NO sayılar eşit mi? Eşitse ne oluyor? Nötr. Peki oksijen büyük yanındaki ametal ne olacak arkadaşlar? Asit. Peki magnezyum metal oksijen varsa ne oluyor? Baz. Peki OH'ın varsa ne oluyor zaten? Baz olmuş oluyor. Bu durumda bana bazlar lazımdı. Bazlarım hangileri çıktı? 3 ve 4 çıktı. Hangileri doğru olarak verilmişti sudaki özellik? Şimdi ametalim var, oksijenim var. Oksijen daha büyükse ne oluyordu ametalden? Asit. O zaman 1 doğrudur. Peki sayılar birbirine eşitse ametalle oksijenin ne olacaktı arkadaşlar? Nötr. Peki K dediğim ki metal, metal ve oksijen varsa nedir? Bazdır. Peki N dediğim kim? Ametal. Ametal daha büyükse oksijenden ne oluyor arkadaşlar? Nötr. Sadece ikincisi yanlış, geri kalanı nedir? Doğrudur. Peki geldik suda çözündüğü zaman OH iyonu verebilmesi için kimi arayacağız arkadaşlar? Bazı. Kükürt trioksit nasıl yazılıyor? Kükürt S, tri 3, oksit de oksijendi, SO3. Peki oksijen sayısı ametalden büyükse bu ne çıktı arkadaşlar? Asit. O zaman 1 gitti. Diazot, Latince sayılar, yani azot dediğim N. N2, penta 5, O5. Oksijen daha mı büyük azottan? O zaman bu ne çıktı arkadaşlar? Asit çıktı.
Bu da gitti. Zaten ametal ve oksijen var. Bize baz lazım. Kalsiyum kim? Ca. O kim? Oksit oksijen. Oksit dediğim kim? O. O zaman metal ve oksijen varsa nedir arkadaşlar? Bazdır. 3 oldu. Karbon monoksit dediğim kim? CO. İkisi birbirine eşitse nedir arkadaşlar? Nötrdür. Bana sadece ne geldi? 3 geldi. OH verebilecek olan. Peki hangileri asit ve baz tepkimesi verir? O zaman türlerini bulalım. Şu ki metal. Metal ve oksijen varsa neydi arkadaşlar? Baz. Peki azotla oksijen mi var? Oksijen daha mı büyük? Yani azot da ametal bu arada. O zaman oksijen sayısı büyükse nedir? Asittir. Peki yine azotla oksijen var. Sayıları eşit mi? Nötrdür. Magnezyumla oksijen var. Magnezyum metal. Yani metal ve oksijen varsa neydi? Baz. O zaman kimler tepkime verir asit baz? Asit ve baz gördüklerim. Şu hariç arkadaşlar. 3 hariç nötr çıktı. Bu üçü birbirleriyle asit ve baz tepkimesi verebilir. Tabii ki baz bazı almayacağım arkadaşlar. Asiti hem birinci bazda hem dördüncü bazda tepkimeye sokup asit ve baz tepkimesi oluştururuz. Geldik bir diğerine. Hangileri amfoter oksit özelliği gösterir? Amfoter oksit olabilmesi için şartım neydi arkadaşlar? Amfoter metal olacaktı. Peki alüminyum amfoter mi? Evet. Zn amfoter mi? Evet. Ama Cu amfoter değil arkadaşlar. O yüzden cevap 1 ve 2. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Kaç tanesi peroksitti? Peroksit demek oksijen eksi 1 alacak. Peki kalsiyum hangi değerli alıyor? Artı 2. Peki toplamı eksi 2 yapacak. Oksijenden 2 tane varsa buraya ne yazmam lazım? Eksi 1. Çarptım. Eksi 2 yaptı. O zaman nötrledi. Peki eksi 1 değerlik aldı mı? O zaman birincisi peroksittir. Geldim. Potasyum artı 1 değerlik alıyor. Çarptım. Artı 2. Nötr yapmak için buna ne kaldı? Eksi 2. Bu olmadı. Peki alüminyum ne değerlik alacak arkadaşlar? Artı 3. 3A grubu. Peki oksijen kaç alırsa eksi 3 yapar? Eksi 1. Çünkü sayısı 3 tane. O zaman eksi 1 alıyorsa bu da nedir arkadaşlar? Peroksittir deriz.